Arkadaşlar merhabalar. Elazığ çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program güzel. Vallahi bulmaya çalışalım. Biraz hani Elazığ programları dikkatli edelim her zaman için bütçelerimizi. Maiden birinci koşuyla başlayalım. 2 yaşlı İngilizlerde yeni koşan atlara gittim direkt. 5 nolu safkan favorim. Kazanabilir. 3'te çok fazla bir şey göremedim. Diğer koşan atlarda da. 2 sürpriz potansiyeli klimattan hani erken gelişim tay veren bir aygırdan olma 2 nolu safkan. 10 gene AGF almış yeni koşan at. Bunlar sürpriz yaparlar. 3'e de çok güvenemiyorum ama Ferit'le Maiden çıkılıyor. O yüzden bu dörtlüden birinin kazanmasını bekliyorum. Favorim 5 beğendiğim, orijinde de beğendiğim bir safkan oldu. Vallahi kazanırsa da şaşırmam. Yani riski seviyorsanız tek atın. Yoksa bu atları, önerdiğim atları yazınız. Varsa tuttuğunuz bu meydanlarda hiç bir şey demem yazılanlara. İkinci koşu şart 5 3 yaşlı İngilizlerde 2 safkan ön planda olur. 2 ve 3 nolu safkanlar. Bunlardan 3 favorim. Tek olacaksa 3. Rakip olarak da ciddi rakibi 2 olmalı. Üçüncü koşu handikap 16 handikap 3, 3, 3 yukarı İngilizlerde. Bir ay öncesinden buraya getirilmiş. Galoplarını gördüm. Bay Topçu 3 nolu safkanın Adana'dan handikap 16'dan geliyor. 60.5'ta kilo veriyor. Şartı da en uygun safkan durumunda. Zaten geçmezler kazanır. Yeter ki at bu pisti, Elazığ pistinin yarış esnasında yadırgamasın. Yani başına da bir iş gelmesin. 3 tek olma ihtimali çok yüksek bir safkan. Rakip bulmakta zorlandım. Rakip olacaksa da aşağıda 9 nolu safkan Sharp King. Sağlam kurgu yapalım derseniz sadece 9'u yazın. Çok inandığınız at varsa ilave ediniz. Ancak favori tam favori değil, %20'de kalmış. 3'ün bu koşuyu kazanması çok normal sonuç. Kurgularda tek olarak öneririm. Tuttuğunuz bir at varsa onun yanına 9'u mutlaka ekleyin. Ben bu 3-9'un dışına çıkmasını da beklemiyorum bu koşunun. Çıkarsa da haliyle benim için sürpriz olacaktır. Dördüncü koşu şart 4 4 yukarı Araplar. Kim gelirse gelsin şaşırmayın yani. Bu grup böyle. Sürekli birbirlerini geçebilen safkanlardan oluşur. Gedikli safkanlar da var tabi. Kim kazanır? Onun on safkan uçan Kutlutay. Ferit artıladı bakın bu Kaan Hakan'daydı. Kaysbert'i bıraktı. Ona biniyor şu an. Biri bıraktı. Kilodan dolayı belki de. 56 ile bomboş kilo sprint attıracak vaziyette 10. Kazanması çok normal. Tek atalım derseniz olur. Yoksa şart 4, 4 yukarı. Yukarıdaki yüksek handikaplı atlar 10. Kayba giderler. Gitmezler yarışa. Koşmazlar. Aşağılardan, buralardan, buralardan bir at yarış kazanır. Sürpriz tabii hali. İşte onlardan biri 9 Elit Tay. At yazalım derseniz 9'u. Öneririm hiç. Sonrası tamamen taramalık yani. Böyle 6 olur, 7 olur, 4 olur, ekürler olur, 3, 5, 1 olur. Yukarı doğru gidiyoruz zaten. Ancak hani normal bitireceklerse bu 10 nolu safkanın burayı kazanması gerekiyor. 56 bomboş kilo yani. Bu handikapı boşa almadı bu. Ferit'i boşa almadı üzerine yani. 5. koşu handikap 15 dişi handikap 3. Buradaki iki atım var. Geçen bakın bu tip bir at yarış kazandı. İlk ayakta hatırlarsanız sürpriz yaptı geldi. Burada da favorim Kemal Yardımcı ekürüsü yardımcılar da gene. Dolaştırıldılar. Maiden'da çıkartılmadılar. Vizyonlu. Çok tek atmışızdır Allah bilir. 846 bin lira kazanç elde ettiler. Buraya bomboş kiloya geliyor. Yani kendi grubuna düştü. Buraya bakmayın handikap 15 olduğuna. Bunlar birbirlerinin aşağı yukarı aynı atları. Bomboş kilosu Necmi ile 12 nolu safkan burayı yani çok kolay da kazanabilir. Maiden atı olmasına rağmen. İkinci atım olur da eksik koşar pisti yadırgarsa da 10 nolu safkana dikkat ediyoruz. Yarışın sürpriz atı 10 yeterli olabilir. AGF yüksek AGF Ferit'te 2 nolu safkan. Üçgene 11. Hani bunlar da olursa yazılırsa itiraz etmeyeceğim. AGF'ler zaten görünen atlar. Biraz plasa sürpriz atlar. Bunlar önemli. 10 ve 12 nolu safkanlar önemli. Burada da 12. Hani o risk alalım. Burayı koşar bu at kazanır derseniz risk alırsanız da 12 tek olabilir. Arap grubunun handikap 15'inde tek çok zordur. Yani handikap 15 Araplarda tek önermek, getirebilmek o atı çok zordur ama görünen bir şey var. O yüzden olabilir. 10, 2 direkt favorim, 10 sürpriz atım. Diğerlerinden AGF takip ediniz. 6. koşu şart 4 3 yaşlı Araplar. Burada 1'e %67 AGF çok arkadaşlar. At da bulamıyorum yanına. Bir nolu safkana. At da beğenmedim açıkçası. %67 de bana göre çok fazla. Burada 3'ü bir yazalım. Tavsiyem bu. Atı gördüm biraz iyi gibi. Şart 4'e yazmışlar Maiden atını. Ferit artısı tabi her zaman var. Arap atlarında özellikle buralarda Elazığ'da, Şanlıurfa'da Ferit artı biniyor. Yani diğerlerinden farklı biniyor. Adam bir şeyler yapıyor.
Oluyor yani. Bindiği atlarla kazanıyor sonuçta. Ben yeriniz varsa tek atmayacaksanız ters kurguya gireceksiniz. 3'ü yazın tavsiyesinde bulunacağım. Tabi 6 akabinde yazılacak dişi atlardan biri. Ben 2 yine AGF almış durumda tutmasak da. Ferit bırakıyor 2 nolu safkanı. Ferit 3'e biniyor. Azat, hani birin yanına bir at yazalım ters kurguda 3'ü yazmanızı tavsiye ediyorum. Sonra alt ve diğerleri. Hani güvenemiyorum. Atta çok fazla bir şey yok. Gene kazanır mı? Kazanırsa da bizde olsun yani. Böyle bir at. %67 çok. 7. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler. Bu Maiden'ları ben bilemiyorum arkadaşlar. Yani çok fazla at yazdırmak da istemiyorum. Buradaki 5 nolu safkan yüksek AGF'de Maiden atı. Çıkmak isterlerse çıkıyorlar. Bakın öyle %80 AGF koşsalar da fark etmiyor bunlar için. Ekürlerden 2, Ferit'li 4'ü, Ferit'le Maiden çıkıyorlar. 2'de enteresan bir orijin var. Ekürlerden 2'de. Ekürüs'te 3'te fena değil. Hani yazalım bulunsun. Tavsiyem bu. 6'da AGF var. Maiden atı bir şey görmedim hatta. Yeni koşan atlar sürpriz yapar gelirler. Hani ne oluyor başka? Bir örneğin. Bunlarda hiçbir şey kalmamış. Yeni koşan atlar %0, %0. Eklerseniz, ilave ederseniz bu grupta 1, 6 ilave edilebilir. 5 kazanır mı? Kazanırsa bizde olsun erkek safkan. Ancak 4 ve 2 nolu safkanları bulundurmakta fayda var. Yani maiden yarışları böyle. Sonra 1 tabi. 8. ve son koşusu şart 3. 3 yukarı İngilizlerin şart 3'ünde 2 at çok ön planda çıkıyor burada. Hani normali 4-7 yeterli olmalı, biri kazanmalı. Normali 4 kazanmalı burayı ama burada 7 de iyi çıkıyor. 2 attan birini bekleyebiliriz. Son ayakta Azat bekleyecek arkadaşlarımızı. Bu ikisi de handikaplarının karşılığı <laughs> beklediğimiz yarışı yapmazlar, koşmazlar. 4-7 yarışta olmayı veriyorlar. O zaman Begonya devreye girecektir. Bir sürpriz yapar gelir. Begonya da olmasa bakın tarıyorum, aşağıya doğru ineceğim. 3 Kutup Kızı sprintini tutturursa gelir. 11 işte yukarıdaki atlar eksik koşarsa 11, 6 hiç tutmuyorum. Ferit var, o yüzden AGF büyük bir ihtimal. Ya da 5 no safkan, bunları yukarıdaki atların kötü koşması ile ancak kazanırda kalacaklarını düşünüyorum. 6'nın, 5'in, 11'in. Yani sıralamam bu şekilde 7-4-4-7 yeterli olabilir. Çok at yazıyorsanız bir sürpriz atım ihmal etmeyiniz. Begonya. Sonrası tamamen tercihen size bırakırım. Yani 11 ne kadar AGF ise 3 de o kadar AGF olur.
Ya da 5 ne kadar AGF ise 6. 3 de %3'lük bir at değildir bu atlar yanında. Onları da yazmak gerekir. Elazığ görebildiğim programdaki atlar bunlardı. Umarım başarılı bir sonuç alırız. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.